Şanlıurfa'da sağanak yağış etkili oldu. Cadde ve sokaklarda su birikintileri oluşurken vatandaşlar ise zor anlar yaşadı.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün uyarısının ardından Şanlıurfa'da sağanak yağış etkili oldu. Cadde ve sokaklarda su birikintileri oluşurken vatandaşlarsa zor anlar yaşadı. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün uyarısının ardından Şanlıurfa'da gece geç saatlerde başlayan sağanak yağış sabaha karşı etkili oldu. Kent merkezinde yağış sonucu cadde ve sokaklarda su birikintileri oluştu. Yağmura hazırlıksız yakalanan vatandaşlarsa iş yerleri, otobüs durakları ve apartman girişlerine sığınarak yağmurdan korunmaya çalıştı. Yağmurun bugün akşam saatlerine kadar aralıklarla devam edileceği tahmin ediliyor.